Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sonunda benimsin Gacha Life filmini izleyeceğiz. Bugün sanırım kavuşma temalı bir aşk filmi izleyeceğiz. Yani <laughs> bunu bilmek için profesör olmaya gerek yok. Sonunda benimsin. Hani sonunda. Kavuşana kadar kim bilir neler yaşandı neler. Yine missus Rain'den izliyoruz. Onu da kanalına açıklamaya bıraktım. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bayağı video izledik ondan ve hepsi de müktü yani. Tartışmasız. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz ve kanalıma abone olabilirsiniz efendim. Hadi başlayalım. Ulan kız mahvolmuş, bu hala gülüyor. Komik mi lan? Heh, kov şunu, defol git. <laughs> Bir de dil çıkarıyor ya. Yazık ya. O çocuğa gününü göstermeliydin. Özür dilerim. İyi ama bir dahakine daha dikkatli ol. Çok kırılgan gibisin Lyra. Şimdi beni dinle. Eğer birisi seni yeniden sonra pataküte dal. Eğer yapamazsan ben korkusuz olarak yanındayım. Teşekkürler Talya. Talya benim hep yanımda oluyordu. Ondan büyükler geldiğinde bile hep beni savunurdu. Ne güzel arkadaş lan. Her zaman yaralarıma bakardı ve benimle ilgilenirdi. Ben mi? Şey... La yeter, ne istiyorsunuz bu kızdan? Hep kaybeden oldum. Çünkü saç rengim pembe. İğrenç bir renk. Yo. Ama bir gün bir okul gezisinde... Sıradan ayrılmayın. <laughs> O ne ya öyle? Hmm, bu sefer başkalarına yapıyorlar. O çocuğa balık yapıyorlar. Talya nerede? Ya şunun neyinden zevk alıyorlar gerçekten anlamıyorum. Talya'nın nerede olduğunu bilmiyorum. Kendin yapmalısın. Onu rahat bırak. Pembe saçlı bir ucube diğer ucubeyi mi kurtarmaya çalışıyor? Ucube, en azından güçsüzlüğümü başkalarını sayarak kapayan bir ezik değilim. Burası bir orman ve polisler var. Sizi şikayet ederim. Yalan. Olsun. Hiç değilse işe yaradı. Sen iyi misin? Hadi kanları temizleyelim. Nedense bunlar birbirine aşık olacak gibi hissettim. Daha ilk andan ve hoşlandı zaten. Yani adın Damon. Evet. Ben de Lyra. Memnun oldum Damon. Adın çok tatlı Lyra. Ayrıca saçların da öyle. Rengi çok tatlı. Sana göre saçlarımın rengi güzel mi? Elbette. Çok sevimliler. Değiller. Ucube gibi duruyor. Asla ucube gibi durmuyorlar. Eşsiz ve benzersiz duruyor. Saçların pamuk şeker gibi. O saçlarını saklamak güzelliğine hakaret olur. Lyra çok cesursun ve çok tatlısın. Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Hayatımda senin gibi saçları olan kimseyi görmedim. Çok güzeller ve çok sevimliler. Bana onları saklamayacağına veya yolmayacağına söz ver. Yavaş yavaş hızınız iki yüz kilometre ya. Teşekkürler Damon. Saçlarımdan asla utanmayacağım veya yolmayacağım. O gün akşam olana kadar Damon'ın yanında vakit geçirdim. Eve döndüğümde polisler beni arıyordu. Annem bana çok kızmıştı. Bu arada yazılar çok hızlı geçiyor. Bir ay ev hapsi almıştım. Bu yüzden Damon ile buluşma yerimize hiç gidemedim. Damon, ben geldim. Damon?
Buluşursunuz elbet ya. Ama o gün Damon hiç gelmedi. O olaydan üç yıl sonra taşındık. Talia ile ayrıldım. Zamanla Damon'ın adını unutmaya başladım. Evet Talia, ben de seni özledim. Buraya geldiğinde sana hoşlandığım çocuğu göstereceğim. Ah, şu dilinden düşüremediğin çocuk mu? Elbette çok yakışıklı. Onu görmeni istiyorum. Bu şehre geri döndüm okul için. Erkek peşinde koşmak için değil. Ah hadi ama Lyra, sana da buluruz bir sevgili. on ikinci sınıf olduk. Asla sevgili yapmadın. Yapmak da istemiyorum. Yani ne diyeceğim? <laughs> Tercih meselesi. <laughs> Önüne baksana Lyra ya. Kusura bakmayın. Özür dilemek yerine gözlerini doktora götürmeyi dene. Özür dilerim demiştim. Bu kadar kaba olmana gerek yoktu. Yolun ortasında sırık gibi durmanı hiç kimse söylemedi. Bayan pembe saçlımızın uzun dili varmış. Pembe saçlı olmam sana yolun ortasında sırık gibi durma hakkı vermez. Ayrıca saç rengim seni ilgilendirmez. Gözlerimi kanattığı için bana bu hakkı verir. İnsanlık adına bu saçlarını kapat. İnsanlık adına bir iyilik yap ve şu saçlarını kapat. Lan öyle denir mi öküz? O kızdan sonra gördüğüm ilk pembe saçlı kız. Her neyse. Dengesiz ya. Şehirdeki ilk günüme bak. Kayboldum ve saçlarım yüzünden hava kararıyor. Şu eve gitmem lazım. Evet, geç oldu. Sokaklar pek tekin olmaz. Ya ben ne şomazlıyım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten ya. Pembe saçlı. Ya hadi bak işine ya. Rahat bırakın beni. Uzak durun. Sen şansını çok zorladın ucube kız. O kızı rahat bırakın. Sen kimsin abi? <laughs> Aranıza aldığınız kızın sevgilisiyim. Sizi hastanelik etmeden bırakın şu kızı. Bizimle alay etme kanka. Al. Gördün alayı. İyi alay etmiş değil mi? Hak ettiler, hak ettiler. Canıma değsin. İyi oldu. Ben teşekkür ederim. Önceki sözlerim için de özür dilerim. Sorun değil. Bu pislikleri dövmek benim için bir antrenmandan farksızdı. Eve bıraktığın için teşekkür ederim. Önemli değil. Bu arada adım Damon. Lyra. Bir sorun mu var? Hayır, sorun değil. Ben sadece seni tanıdığım birine benzettim. Hmm, karşılaştınız işte. Benim de şimdi eve girmem lazım. Yeniden teşekkür ederim Damon. Sorun değil pamuk şeker. İçimden bir ses yeniden görüşeceğiz diyor. Bence de biraz egoist. Eskiden hiç öyle değildi ama değişmiş demek ki. Damon, Hırkan. <laughs> Hırkan, hırkan bende kaldı. Bu kadar hızlı yürüme. Cidden bir hırka için koştun mu? İyilik yaramıyor sana. Tamam, kızma.
Lyra gibi kokuyor. Sadece yarım saat Lyra'nın üstünde kaldı. Teşekkürler Lyra. Kimse bir hırkayı vermek için yol koşmazdı. Sinir bozucusun. Sinir bozucu ha? Beni tanıdığını biliyorum Lyra. Yok, bence hala tanımıyor ama tanıyacak. Poki, Poki. O ne ya? Sonunda aynı okuldayız. Sana anlatacağım dedikodular ve olaylar var. Sana hoşlandığım çocuğu göstermek istiyorum. Altın renginde gözler, gece gökyüzünde olan siyah saçları ve sanki kuzey ışıkları gibi parlaması. Hayalimdeki kadar olgun ve çok yakışıklı. Ayrıca zengin bir aileden geldiğini duydum. Sen aşık ol yeter. O çocuk seni sevsin. Maddi açısını sonra konuşuruz. Onu sana çok göstermek istiyorum. Çok tatlı ama ben şimdi gidiyorum. Öğrenci girişimi yapacağım. Vay be, aynı okulda olduğumuzu düşünmemiştim. Aynı şekilde. İzninle daha önemli işlerim var. Lan. Oğlum öyle bakıp duracağına tutsaydın ya kızı. Ne öyle sap gibi dikiliyorsun? Dikkatli ol prenses. Yerde düşünce seni kaldıracak bir prens yok. <laughs> Sanki yardım istedik. Kalas ya, bu da kalas. Rezil oldum. Geçenki filmdeki gibi aynı. Sen Lyra'sın değil mi? Um, evet. Ben Elon. Ödev ortağım benim. Aynı sınıftayız. Ah, memnun oldum Elon. Birlikte kütüphaneye gidelim. Konu hakkında araştırma yapalım. Kesin kıskanacak Damon, söyleyeyim. Ama o da <laughs> başkasıyla mı ya? Ulan Damon. Lyra kıskandı asıl. Gidelim Elon. Başka bir yerde baş başa çalışabiliriz. Sen de onu mu kıskandırmaya çalışıyordun? Kimdi o? Ah. Uzak dur. Ama öyle de yapılmaz. Herkes sinirimi bozuyor. Özellikle şu kahverengi çocuk. Yani kıskandırmak için de başkasıyla oynama bir zahmet. Neden buraya geldik? Çünkü orası ego kokuyordu. Öyle diyorsan. Elon ile sandığımdan daha fazla eğlenmiştim. Çok samimiydi. Ama çok kıskanacak Damon ha. Kafayı yiyebilir yani görürse. Yarın görüşürüz Elon. Görüşürüz Lyra. Yalnız Lyra da bayağı flörtöz bakıyor. Lyra. Bir ay sonra. Hey Elon. Lyra. Sunum için gerekli son hazırlıkları yaptım. Teşekkürler Elon. Harika bir iş yaptın. Dersi kesin geçeriz.
Lan şu geçen sene okulumuzu temsil etmek için yabancı ülkeye giden yılın değil mi? Lyra ile konuşuyor. Sizi birbirinize ayarlayacağım. Yılın çifti benim elimden çıkacak. Yapmasan daha iyi sanki ya. Yani bilmiyorum. Ha? İçmeyin bu arada. <laughs> Kötü bir şey. Bunu birine söylersen ölürsün pamuk şeker. Beni tehdit mi ediyorsun? Aynen öyle. Durma, gidip beni şikayet et. Pembe saçlı bu ucubeye kim güvenir? Ya yine bak eski haline döndün sen de. La dur. <laughs> Lyra da az değilmiş ama ha. <laughs> Lyra sakın kıpırdama. Neden? Bu kızın saflığı benim ölümüm olacak. <laughs> Lan bir dakika bir dakika. Ofisime şimdi. Lan yanlış anlaşılır. Peki ya sen Damon? Bu ofisime kaçıncı gelişin? Bu okulda fazlasıyla embesil varsa benim sorunum değil Bayan Lyra. Cezalısınız. Birlikte iyi geçinmeyi öğreneceksiniz ve gün içinde birbirinizden ayrılmayacaksınız. Ama hayır, ben onunla kalamam. Kalacaksınız. Yoksa kavga suçundan okuldan atılmayı mı seçersiniz? Seve seve. Tamam. Şimdi gidin ofisimden. Damon, Allah aşkına beni bekle. Birbirimizden ayrılmamalıyız. Cezalıyız, unuttun mu? Yarın buraya gelip ne yaptığımızı anlatacağız. Ne salakça işler. Ben de senin gibi huysuz birine katlanmaya çok meraklıydım. Bana bak pamuk şeker. Kısa boyun olabilir ama bayağı uzun dilim var. Bu yüzden kes sesini. Bugün benim evime geleceksin, tamam mı? Orada ne yapıyorsak yaparız. Sakın bana evdeyken dokunma. Ellerimi kendime saklamaya çalışacağım. Ukala ya. Sadece defol. Utandırdın. Beğendin mi yaptığını? Lanet olası çok yakışıklı. <laughs> Ya sen de. Umarım doğru adrestir. Çünkü burası malikane. <laughs> Kusura bakma, sen Lyra'sın değil mi? Ben Arthur. Damon'ın yani abimin kardeşiyim. Memnun oldum Arthur. Açıkçası Damon'a hiç benzemiyorsun. Abim biraz gariptir ve ben daha çok anneme benziyorum. Neyse, abimin odası üst katta. Teşekkürler Arthur. Abimin dediği kadar tatlı bir kız. Ama göz koyarsam abim beni parçalar. Yani o senin yengen yengen. Erken gelmeni beklemiyordum. Keşke girerken haber verseydin. Seni karşılardım. Seni rahatsız etmek istemedim. Eve girdiğimde beni kardeşin karşıladı. Sorun mu var Damon? Hayır, sorun yok. Hadi şu aptal proje üzerinde çalışalım. Damon ile yaklaşık iki saat çalıştık. Ah, şu saçlarım. Saçlarını toplamamı ister misin veya seni rahatsız etmeyecek bir şekle sokmamı? Olabilir.
Bu da utanıyor ha. <laughs> Evet oldu. Sen var ya, ne, ne yaptığını sanıyorsun sen? Sadece seni daha yakından tanıyorum. Hocanın bizden istediği gibi. Hocanın <laughs> istediği bu değildi ama. Hoca bunu kastetmedi. Aradan yarım saat daha geçti. Beni bırakması için debelendim ama asla bırakmadı. En sonunda pes etmek zorunda kaldım. Rap yapıyorum ha resmen ben de. <laughs> Bana öyle bakmayı kes. Neden? Lanet olası derecede yakışıklı sesini benden uzak tut. Ne dedim ben? Kıpkırmızı oldu ya, domatese döndü. Gülmeyi kes. Ama kollarımda bu kadar tatlı bir kız varken bu imkansız. Ben su içmeye gidiyorum. Gidersin ama o kıyafetle değil pamuk şeker. O kardeşim yine seninle karşılaşırsa beni çağır, tamam mı? Ne güzel bir abi kardeş ilişkisi. Gözlerim yaşardı. Öyledir pamuk şeker. Şimdi git ve kendini sula minik pembe çiçeğim. Çiçeğin solalı çok oldu. Öyle mi prenses? Oyna oyununu Lyra. Seninle oynamaktan zevk alıyorum. Her halükarda benim olan benden kaçamaz. Ne garip kardeş ilişkileri var bunların da ya. Merhaba Lyra, sen de mi susadın? Evet, Damon ile çalışırken susamıştım. Hey Lyra, sana bir şey sorabilir miyim? Elbette, seni dinliyorum Arthur. Abimle nasıl tanıştınız? Ne yazık ki okulda tanıştık. Okul? Aslında bir nebze sokakta ama neden sordun? Ama abim sizin küçükken tanıştığınızı söyledi ama detayları anlatmadı. Ama dediğinize göre ormandaymışsınız. Orman? Nasıl? Yalan söyler. Gerçeği benden nasıl saklar? Lyra, iyi misin? Abin sadece bir yalancı. Ne oldu şimdi? Bayağı büyük pot kırdın. Umarım abim bana kızmaz veya bir şeylere batırmamışımdır. Oo, içine ettin içine. Sıvadın yani, her tarafı mahvettin. Etrafı toplamak yorucuydu. Şimdi sıkıntı var. Neden ağlıyorsun Lyra? O pislik kardeşim bir şey yaptıysa yemin ederim. Aksine olmasaydı hala bir yalan içinde ve aptal konumunda olurdum. Ne demek istediğini anlamıyorum. Yalancı. Arthur bana ilk tanışma hikayemizi anlattı. Sokakta değil ormanda tanıştık. Küçükken. Ben bunu hatırlamıyordum ve sen hatırlıyor musun? Bana anlatmadın bile. Ben hatırlıyorsun sanmıştım Lyra. Başta o gün tanıdık geldin ama sonra kaba davranışların benim tanıdığım çocuktan farklıydı. Neden o gün ormana gelmedin? Okul gezisinden kaçıp seni bulmuştum. Polisler beni aileme teslim ettiğinde ceza aldım. O bir ay boyunca aklımdan hiç çıkmadın. Evden kaçmayı denedim ama yapamadım. O günler için sana boşa umut verdiğim için çok özür dilerim.
Ben iki ay boyunca oraya gittim Lyra. Seni her gün akşama kadar bekledim. Büyüdükçe seni unutmaya çalıştım ama başarısız oldum. Ama şunu bil Lyra, seni yeniden gördüğümde bir daha kaybetmemek için yemin ettim. Benim güzel Lyra'm. Bu gerçekten seviyor ya. Belli. İyi kavuştunuz bari. O gece benim için baş döndürücü geçmişti ama sabah uyandığımda saatin çok geç olduğunu fark ettim. Çok utandım ve hayatımın hatası olarak Damon'ı beklemeden yataktan ayrıldım. Ya niye öyle yaptın? Niye? Of. Keşke yanında kalsaydım. Bence de. Uyurken çok yakışıklıydı. Benim gibi yani. <laughs> Lyra. <laughs> Harika bir şey oldu. İnsanı meraklandırma da anlat şunu. Sana bir buluşma ayarladım. A- ama Talia, teşekkürünü sonra edersin. Şu geçen sene okulumuzu temsil etmek için yabancı ülkeye giden Elon var ya, onunla bir date. Elon derken sen ben olmadan bir erkekle buluşma ayarlayamazsın. Bana teşekkür etmen lazım. Talia beni dinle, benim zaten bir erkek arkadaşım var. Rüyanda belki ama Elon gerçek bir erkek. Çok iyi anlaşacaksınız. Ve ikinci habere geçelim. Biyoloji sunumu için Damon ile eşleştim. Şu okulun havalı çocuğu. Uzun zamandır ona aşığım. Sana bahsettiğim çocuk oydu. Sonunda onunla yakınlaşabileceğim. Eyvah. The Damon, Lyra. Bu çocuk benim için çok önemli. O tam benim tipim. Talia o, o benim erkek evine giden ilk kız olacağım. Yaşasın. Nasıl şeyler giysem acaba? Benle beraber alışverişe gel. Talia o, o benim tek yakın arkadaşım sayılır. Ona derinden değer veriyorum ama Damon? Söyle söyle. Talia, ona büyük borcum var. O beni hep kurtardı. En kötü dönemimde yanımda oldu. Hem Damon iki gün sonra benden sıkılır eminim. Yapma bunu. Talia annem beni evden attığında bana kalacak bir yer verdi. Ona bu fedakarlığı borçluyum. Ama yapılmaz bu ya. Senin için çok mutluyum Talia. Eminim Damon seni çok sevecektir. Benim bir şeye bakmam lazım. Sesi çatlayarak. Ya neden böyle bir şey yaptın ya? Keşke yapmasaydın. Tipik Lyra. Anlamadı tabii. Of. Çok yanlış yaptın. Damon, aşkımızı hep öldürmekten çok sıkıldım ve canım çok yanıyor. Ama Talia, o benim en iyi arkadaşım. Ona böyle bir şey yapamam. Lütfen beni affet sevgilim. Of. O konuşma geliyor işte. O kötü konuşma. Hayır ya, söyleme. Neden gittin Lyra?
Kaçmana gerek yoktu biliyorsun. Ben seni sevi... Ben pişmanım Damon. Ne? Ne? Hayır ya. Ben başkasına aşığım. Seni sevmiyorum. Sen sadece geçmişte kaldın. Hayatımdan çık artık. Ben senin hayatında yokum. Ya şu an gerçekten çok üzüldüm Damon'a ya. Of. Koş Lyra ama bizim oyunumuz yeni başlıyor. Kolayca benden kurtulamazsın. Çıldırdı lan. Kafayı yedi. Birinci bölüm finali. Evet, bu kadardı. Nedense bu videoda yine çok konuşamadım. Yani <laughs> sesim kısıldığında çok konuşamıyorum. Video gayet güzeldi. Ellerine sağlık missus Rain. Buradan sana bol bol kalp yolluyorum. Zaten missus Rain'in yaptığı her video güzel oluyor. Sesim iyice kısıldı. O yüzden <laughs> ben videoyu kapatayım. Buraya kadar izleyenlere de ayrıca buradan bir kalp yolluyorum. Seviliyorsunuz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.